Açıklanan kar rakamları analizi video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Akbank'ın, TAV'ın ve Anadolu Hayat'ın açıklanan 2025 yılı 3. çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. Akbank'la başlayacak olursak 2025 yılının 3. çeyreğinde beklentilerin biraz üzerinde 14 milyar TL net kar açıkladı. Hemen bakalım, bizim beklentimiz burada 13.6 milyar TL civarındaydı. Tabii dolayısıyla kar rakamı yaklaşık olarak %3 yukarıda gelmiş oldu. Bu güçlü performansın arkasında ne var diye baktığımızda net faiz marjlarındaki toparlanma ve komisyon gelirlerindeki artış gözümüze çarpıyor. Faiz indirim döngüsünün etkileriyle birlikte de bilançoya yansımaya başladığını görüyoruz. Fonlama maliyetlerinin gevşemesi de tabii ki de net faiz marjını 3. çeyrekte 73 baz puan genişletti. Özellikle burada bakacak olursak çeyrek sonundaki exit marjı da 4. çeyrek için güçlü bir tabloya işaret ediyor. Komisyon gelirleri tarafına baktığımızda da burada tablo oldukça parlak gözüküyor. Yıllık bazda %67'lik bir artış kaydedilmiş. En çok katkı bankasürans ve ödeme sistemlerinden gelmiş durumda. Faaliyet giderleri ise sadece %35 artış göstermiş. Yani banka maliyetlerini iyi kontrol etmeye devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu sayede de operasyonel gider karşılama oranı da %104'e yükselmiş durumda. Net risk maliyetine de bakalım, sınırlı şekilde 230 baz puana çıkmış gözüküyor. Takipteki kredi oranı da %3,5 seviyesinde sabit kaldığını söyleyebiliriz. Yani aktif kalitesi güçlü şekilde korunuyor. Yıl sonu hedefe bakacaksak da banka %3 ila %3,5 aralığında net faiz marjı hedefini ve %25'in üzerinde öz kaynak karlılığı hedefini koruyor. Yönetim tabii 4. çeyrekte marjlarda daha da güçlü bir toparlanma bekliyor. Özetleyecek olursak Akbank'ın 3. çeyrek performansı gelir kalitesinin güçlendiğini bizlere göstermiş oldu. Komisyon gelirleri rekor kırdı. Net faiz marjlarında da yön yukarıydı. Ancak öz kaynak karlılığındaki toparlanmanın hızının hedeflenen %25 seviyesine ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacı var diyebiliriz. Genel tablomuz temkinli ama güçlü bir çeyrek görmüş olduk. Akbank'ın 2026'ya doğru daha dengeli ve sürdürülebilir bir karlılık dönemine girdiğini de söyleyebiliriz. Diğer şirketimiz olan TAV'a geçelim. TAV Havalimanları 2025'in 3. çeyreğinde beklentilerin oldukça üzerinde bir sonuç açıklamış oldu. Şirket 125 milyon euro net kar elde etti. Bu da hem bizim 100 milyon euroluk tahminimizin hem de piyasanın 103 milyon euroluk beklentisinin üzerinde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Tabii kar artışının nedeni neydi diye soracak olursanız burada iki ana etken öne çıkmış oluyor. İlki operasyonel Performanstaki iyileşme ve ikincisi de düşük vergi giderleri. Ayrıca iştirak gelirleri de beklentileri aşarak karlılığa destek vermiş oldu. Net satış gelirlerine bakalım. Yıllık bazda %13 bir artış görüyoruz. 566 milyon euroya ulaştığını söyleyebiliriz. Buradaki en büyük katkı nedir diye bakacak olursak Antalya'daki yeni BTA ikram operasyonları, Ankara'daki yeni imtiyaz, Almaty'deki ticari alan gelirleri ve yolcu başına harcama artışı oldu diyebilirim. Toplam gelirlerinde %73'ünü oluşturan ana iş kollarında, yani havacılık, yer hizmetleri ve ikram gelirlerinde büyüme yaşandığını söyleyebiliriz. Yani sadece yolcu sayısı değil, kişi başına gelirler de güçlü bir katkı sağlamış oldu. Marj tarafına da bir göz atalım. Marjlarda da iyileşme oldukça dikkat çekiyor. FAVÖK marjı bir yıl öncesine göre %39.2'den %40.7'ye yükselmiş oldu. Nakit işletme giderleri ise gelir artışının altında kalmış oldu. Özellikle de tabii Almaty'deki yakıt maliyetlerinin düşmesi bu iyileşmeyi desteklediğini söyleyebiliriz. Borçluluk tarafına da bir göz atalım. Burada tablo dengeli duruyor. Net borç 1.64 milyar euro seviyesinde sabit kaldı. Hatta çeyreksel bazda %8 gerileme kaydetmiş. Şirket 2025 yılı için hedeflerini de korudu. Hemen bunlardan da bahsedelim. 110 ila 120 milyon yolcu arasında beklentisi var. 1.75 milyar euro gelir beklentisi var. 520 ila 590 milyon euro da FAVÖK beklentisi var. Genel olarak TAV güçlü operasyonel büyümesini sürdürürken borçluluğu da kontrol altında tutuyor. Hedef fiyatımız bizim, hemen ondan da bahsedelim, 391,5 lira ve bu seviyeye göre hisse hala yüksek bir yükseliş potansiyeli taşıyor. Bu yüzden de bizler al tavsiyemizi koruyoruz. Ancak küçük bir notu da hemen ileteyim. Hisse son bir haftada endekse göre bakacak olursak %9 daha iyi bir performans gösterdi. Bu nedenle kısa vadeli kar satışları gelebilir. Bu da oldukça normal bir tepki olur diyerek de eklemek isterim. Son şirketimiz olan Anadolu Hayat'a geçecek olursak 3. çeyrekte sonuçlar geldi ve rakamlar oldukça burada da güçlü gözüküyor. Şirket 2025 yılının 3. çeyreğinde 1.44 milyar TL net kar açıkladı. Bu bizim beklentimizle birebir aynı seviyede diyebiliyoruz. Net kar çeyreksel bazda bakacak olursak %9, yıllık bazda ise tam tamına %104 artış gösterdi. Şirketin öz kaynak karlılığı da %49 seviyesine ulaşmış durumda. Hayat sigortası tarafından başlayalım. Buradaki performans gerçekten dikkat çekici. Hayat segmentinin teknik karı 1.14 milyar TL'ye çıktı. Bu da hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda güçlü bir büyüme anlamı taşıyor. Özellikle yüksek prim üretimi ve kuvvetli marjlara baktığımızda bu başarıyı desteklediğini de görüyoruz.
Brüt yazılan primler 5.58 milyar TL oldu. Tabii bu da yıllık bazda %61'lik bir artış anlamında taşıyor. Faiz tarafına da bakalım. Yılbaşında indirim döngüsü başlamış olsa da enflasyondaki yükselişle beraberinde beklentiler yeniden yukarı yönlü revize edilmiş oldu. Ancak buna rağmen Anadolu Hayat özellikle hayat segmentindeki bu süreçten erken fayda sağlamış durumda ve marjlarını da koruyor diyerek de eklemek isterim. Emeklilik tarafına da geçelim. Orada da güçlü bir tablo var. Yönetilen fon büyüklüğü çeyreksel bazda bakacak olursak %12, yıllık bazda ise %46 artış göstermiş ve 315 milyar TL'ye yükselmiş. Henüz IFRS 15 ve IFRS 17 standartları uygulanmıyor olmasına rağmen bu segmentte 200 milyon TL teknik kar elde edildi. Bu da hem disiplinli gider yönetimi hem de başarılı portföy stratejisini bizlere aslında göstermiş oldu. Yatırım gelirlerine bakalım. Orada da karlılığı destekleyen en önemli kalemlerden biri olduğunu görüyoruz. Bu çeyrekte yaklaşık olarak 1.1 milyar TL yatırım geliri elde eden Anadolu Hayat tabii bu sayede de net karını güçlü bir şekilde desteklemeyi başarmış. Toparlayacak olursak genel olarak baktığımızda Anadolu Hayat hem teknik karlılık hem de yatırım gelirleri açısından çok sağlam bir çeyrek geçirmiş gözüküyor. Şirket için bizler tabii ki de al tavsiyemizi koruyoruz. Mevcut fiyatlara göre de hedef fiyatımız neredeyse %61'lik yükseliş potansiyeli sunuyor sizlere. Yani özetle Anadolu Hayat 3. çeyrekte güçlü sonuçlar aldı ve marjlarını da korudu. Ayrıca yatırım gelirleriyle performansını da desteklemiş oldu. Hem kısa vadede hem de uzun vadede hikayesi güçlü bir şekilde devam ediyor. Tüm şirket raporlarımızı sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.